Merhaba, İngilizce Güncel Haber Çeviri serisine devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Türkiye'yi yani ülkemizi yakından ilgilendiren bir haberi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Haberin başlığı Why Turkey Changed Its Name? Türkiye adını neden değiştirdi? Tabi soru formatında değil bu başlık. Yani Türkiye'nin öyle olduğu için Türkiye'nin adını değiştirme sebebi olarak da algılayabilirsiniz bu başlığı. En güzel şekliyle biz Türkçe'de Türkiye adını neden değiştirir şeklinde başlığı ifade edebiliriz. Haber Muhammed Abdelberi tarafından C N N'de yapılan bir haber. By burada tarafından anlamında ve haberin güncellenme, yayınlanma tarihi ve saati de burada. üç Haziran iki bin yirmi iki, yani dün itibariyle yayınlanmış olan bir haber. Ve haberin ardından, ardından bir görselle karşı karşıyayız. Bu görselin ne olduğuna da birlikte bir bakalım. Caption'ından, e, resmin e, başlığından okuyalım. A man stands with a national flag. Bir adam ulusal bayrak ile dikiliyor, yani ayakta duruyor. As iken anlamında ne iken, ne olurken people visit the mausoleum of Mustafa Kemal Atatürk. İnsanlar, burada bir oflu tamlama var. E, tamlamanın sonundan başına doğru gidiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesini ziyaret ederken, peki sonra virgülden sonra da ne yapacağız? Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir ilave bilgi veriyoruz. The founder of modern Turkey, modern Türkiye'nin kurucusu ve diğer virgülden sonra da yer ve zaman zarfımız gelecek. In Ankara on May the nineteenth, on dokuz Mayıs'ta Ankara'da, Ankara'da evet, şöyle insanlar, insanlar modern Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesini ziyaret ederken bir adam ulusal bayrakla ayakta duruyor ya da dikiliyor anlamında. Abu Dhabi kaynaklı şuradaki U A E'de Birleşik Arap Emirlikleri yani United Arab Emirates'in kısaltılması, C N N'den aldığım bir haber. The Nation of Turkey, Türkiye halkı ya da Türk ulusu olarak da alabilirsiniz. Has had it with, has had it with tecrübe etti, yaşadı anlamında. Neyi tecrübe etti? Be, being associated with a large bird. Büyük bir kuşla ilişkilendirilmeyi tecrübe etti, yaşadı. Bunun present perfect tense olması bu yıllardır, yani uzun süredir e, geçmişte başlayıp bugüne kadar devam eden bir süreç olduğu için. Şimdi kuşu tanımlayan bir sıfat cümleciği geliyor that'le. That is, ki bu kuş, is best known, en iyi bilinir. As olarak anlamında burada as a symbol of the North American Thanksgiving Holiday. Kuzey Amerikan Şükran Günü'nün sembolü olarak bilinir. Is best known da is known burada geniş zaman pasif yapı. Yani be'den sonra fiilin üçüncü halini kullanıyoruz.
On Thursday, Perşembe günü the United Nations, Birleşmiş Milletler, recognized, tanıdı ya da kabul etti anlamında kullanılır recognize. The country's rebranding to Türkiye, ülkenin Türkiye şeklinde yeniden markalandırılmasını, yani yeniden isimlendirilmesini kabul etti. Virgülden sonra da pronounce Türkiye, e, Türkiye şeklinde telaffuz edilerek. Ve virgülden sonra in a move, bir hamleyle Foreign Minister Mevlüt Çavuşoğlu said, e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun söylediği hamlesiyle, burada would da ecekti, acaktı anlamını veriyor. Geçmişteki gelecek. Şimdi ifadeyi tanımladıktan sonra bunu biraz daha açacağım. Would increase our country's brand value. Ülkemizin marka değerini arttıracağını ifade ettiği hamleyle. Şimdi burada would kullanılmasının sebebi şu. Normal şartlar altında ecek acak derken biz will'i kullanıyoruz. Ya going to ya will kullanıyoruz. Bunların tabii kullanım farklılıkları var. Bunu da e, kanalın İngilizce dersler e, oynatma listesinde going to will farkına dair videoları bulabilirsiniz orada. Şimdi önemli olan will'in ecek acak olması ve bunun past formunun da would olması. Mevlüt Çavuşoğlu bu açıklamayı yaparken yapacak, edecek, bizim ülkemizin marka değerini artıracak diyor. Onun konuşması sonradan aktarıldığı için ne oluyor? Geçmişteki gelecek formatına dönüştürülüyor will ve would'a dönüştürülüyor. Yani Mevlüt Çavuşoğlu söyledi ki şöyle şöyle olacaktı anlamında burada would'u kullanıyoruz. The main reason, ana sebep, why Turkey is changing its name, Türkiye'nin adını değiştiriyor olmasının ana sebebi is, dir. Bu bir isim cümlesi. Fiil yok, yardımcı fiil var. To eliminate the association with the bird, kuş ile ilişkilendirilmeyi ortadan kaldırmak. Eliminate yok etmek demek. Said Sinan Ülgen, Sinan Ülgen dedi. Kimdir Sinan Ülgen? Bakın o da virgülden sonra e, geliyor tanımlama onunla ilgili. Chairman of Istanbul Based Think Tank İDEM. E, İstanbul merkezli demek İstanbul Based. Think Tank'te düşünce kuruluşu, İstanbul merkezli düşünce kuruluşu İDEM'in başkanı Sinan Ülgen söyledi. Ve ondan sonra tırnak içerisinde onun kendi sözleri veriliyor. But also, ama aynı zamanda the term is used, terim kullanılıyor. In colloquial language, konuşma dilinde to denote failure, başarısızlığı ifade etmek için kullanılıyor. Belirtmek için kullanılıyor. Denote da o anlamda.
Evet, e, terim aynı zamanda yani e, küçük harfle yazılan Turkey kelimesinin İngilizce'de iki karşılığı var. Bunlardan bir tanesi hindi, diğeri de başarısızlık demek. İşte bu girişim, bu isim değişikliği artık e, bu çağrışımı ortadan kaldırmak ve uluslararası literatürde e, tamamıyla e, Türkiye'yi Türkiye olarak e, isimlendirmek amacıyla yapılıyor. For President Recep Tayyip Erdoğan, Başkan Recep Tayyip Erdoğan için ya da ona göre anlamını verir buradaki for. Şimdi Erdoğan'la ilgili bir tanımlama geliyor, bir sıfat cümleciği geliyor. İnsanların özel isimleri verildikten sonra onlarla ilgili yapılan tanımlamalar non-defining relative clause e, olarak bilinir İngilizce'de. Yani ekstra bilgi veren sıfat cümlecikleri. Dolayısıyla bunlar iki tırnak arasında yazılırlar. Şey, iki virgül arasında pardon. Başladığı yere bir virgül atılır, bir de bittikten sonra virgül atılır. Ve bu ifade sıfat cümleciği olduğu için e, kişinin önüne koyulabilir. Yani şöyle yapabiliriz. Who is running for re-election next year? Önümüzdeki yıl run for aday olmak demek. E, election seçim, re-election, e, re burada yeniden anlamını veriyor. Yani önümüzdeki yıl seçimlerde yeniden aday olan Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a göre the new name, yeni isim, expresses ifade ediyor the culture, civilization and values of the Turkish nation in the best way. Ha, Tür, e, Türk ulusunun, Türk ulusunun, gene oflu tamlamada sondan başa doğru geleceğiz. Kültür, uygarlık ve değerlerini, değerlerini in the best way, en iyi şekilde express'te ifade etmek demek, ifade ediyor yeni isim. Toparladığımız zaman önümüzdeki yıl seçimlerde yeniden aday olacak e, olan Başkan Recep Tayyip Erdoğan için yeni isim, yeni isim Türk ulusunun kültür, uygarlık ve değerlerini en iyi şekilde ifade ediyor. International organizations, uluslararası kuruluşlar are now obliged to. Şimdi zorundalar. Be obliged to zorunda olmak demek. Use the new name, yeni ismi kullanmak zorundalar. But ama it won't happen overnight for the broader public. Broad geniş demek, broader daha geniş ama daha geniş e, kitleler için, kamuoyu için public, bu bir gecede olmayacak. It won't happen overnight. Ülgen told C N N dedi. Ülgen C N N'e verdiği bir demeçte.
Tırnak içerisinde onun cümleleri geliyor, kendi ağzından çıkan. It will likely take many years, likely muhtemelen demek. Muhtemelen bu, muhtemelen yıllar alacak for the broader international public, daha büyük uluslararası kamuoyu için e, ne yapacak? E, uzun yıllar alacak. Ne yapmak peki? To switch from Turkey to Türkiye. Yani Tür Turkey'den Türkiye'ye geçiş, switch from geçiş demek, değiştirmek demek. Uzun yıllar alacak uluslararası kamuoyu için. This isn't the first time, bu ilk değil ya da ilk kez değil. The nation has tried to change its name, ulusun e, ilk kez adını değiştirmeye çalışması değil, he said, dedi o. A similar attempt, benzer bir teşebbüs, was made, yapıldı, in the mid nineteen eighties, bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında, under Prime Minister Turgut Özal, Başbakan Turgut Özal yönetiminde. But it never gained as much traction. Gain kazanmak, e, gain traction da ilgi görmek demek. Dolayısıyla ama diyor hiçbir zaman e, bu kadar çok as much traction ilgi görmedi dedi o. O da kimdir? Tekrar Ülgen'dir. Evet ve haberimiz burada sona eriyor. Çok da uzun tutmak istemedim videoyu. Ee, sonuç itibariyle İngilizce öğrenen insanlar olduğunuz için İngilizceyi kullandığınız, konuştuğunuz platformlarda üzerine konuşmanız gerekebilecek olan bir konu olduğu için böyle bir e, kazanımı da size sağlamak istedim. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.